Evet Hikmet, saatler 14.53'ü gösterdiğinde İzmir'de 4,2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Merkez üssü Ege Denizi Çandarlı Körfezi bu kez 4,2 büyüklüğünde dediğim gibi 9,18 kilometre derinliğinde meydana geldi. Evet, orada Çandarlı'da görüştüğümüzde şu anda olumsuz bir şey yok. AFAD'dan aldığımız bilgiden de şu anda dediğimiz gibi saatler 14.53'ü gösterdiğinde 4,2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. İzmir'de şu anda birçok bazı noktalarda hissedildi, bazı noktalarda hissedilmedi ama olumsuz bir durum yok. Aldığımız son bilgi şu anda öyle. Dediğimiz gibi saatler 14.53'te 4,2 büyüklüğünde Çandarlı Körfezi'nde, derinlik ise 19,3 büyük derinliğindeydi. Şu anda İzmir'de hayat normal, Çandarlı'da da hayat normal, olumsuz bir şey yok. Gelişmeler oldukça biz size aktarmaya devam edeceğiz ama dediğimiz gibi İzmir'deki depremler aralıklarla devam ediyor. Özellikle Buca bölgesinde devam ediyordu ama şimdi farklı bir noktadan geldi. Çandarlı'dan geldi deprem 4,2 büyüklüğünde ama İzmirlerde şu anda bir olumsuz hava yok diyelim. Sözü tekrardan İzmir'den sana bırakalım.